Rüzgar Erkoçlar uzun bir aradan sonra tekrar gündemde. Cinsiyet değiştirme ameliyatı sonrası pek fazla görünmeyen oyuncu şimdilerde yeni bir iş ile karşımıza çıkıyor. Erkoçlar eski patronu Fahrettin Bey ile ortaklık kurdu ve pastanecilik işine adım attı. Mutfakta değil, satış ve tedarik kısmında görev alacak. Ayrıca yeni bir ekip kurduklarını ve aralarına yeni çalışma arkadaşları katılacağını açıkladı. Rüzgar Erkoçlar kişisel hayatına dair de çarpıcı açıklamalarda bulundu. sekiz yıldır süren evliliğinden mutlu olduğunu belirten Erkoçlar, "Allah nice güzellere nasip etsin" dedi. Oyunculuk ve sektöre dair sorulara ise şu yanıtı verdi: "Birçok oyuncu hem ticaretle uğraşıyor hem de mesleğini sürdürüyor. on yıl önce çekilen belgeselim var. Hollanda konsolosluğunda gösterildi ve birçok ülkede ödüller kazandı. Amerika, İspanya, Hindistan'da da gösterildi. Eğer dijital platformlarla anlaşabilirsek, belgeselin ülkemizde de gösterilmesini istiyorum." Ayrıca Erkoçlar kitap yazma düşüncesini de dile getirdi. on üç yıl önce çıkan haberlerden sonra birkaç yayın evinden kitap teklifi aldım. Ancak belgeselimin önüne geçmesini istemediğim için şu ana kadar düşünmedim. Fırsat bulursam kaleme dökmek istiyorum. Son olarak dizi teklifleri hakkında da konuşan Erkoçlar, "Televizyondan çok teklif gelmiyor, bunun farkındayım. Sinema filmleri var ama yapım şirketlerinin başarısızlıkları nedeniyle satılamıyor. Belki de burada bir engel var, o engelin kaldırılmasını istiyorum" dedi. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Eğer bu konuda daha fazla gelişme görmek isterseniz kanalımıza abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Yeni videolarımızı kaçırmamak için takipte kalın.